Evet arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün isim şehir oynayacağız.
Merhaba.
Babam, annem ve ben. Aslında hepiniz oyunu biliyorsunuz ama babam bilmediği için oyunu bir kez anlatacağım.
Vallahi bilmiyorum.
Burada harf seçeceğiz. O harflerle ilgili isim, şehir, hayvan, bitki, eşya, bir de ülke yazacağız. Hepimiz aynı şeyi yazarsak 5 puan. Bir kişi aynı yaz, iki kişi aynı yazarsa 10 puan. Sadece bir kişi yazar, diğerleri yazamazsa 15 puan, öyle bir şey.
Harfi kim söyleyecek?
Harfi ben mesela alfabeyi sayacağım, sen de dur diyeceksin başlayınca.
Tamam.
Başlayayım mı saymaya?
Başla. Dur diyeceksin evet.
Hani saymıyor ki.
Sayıyor, içinden sayıyor işte, dur diyeceksin.
<laughs> İçimden sayacağım demedin ki abi ya. Öyle bir şey demedim.
Tamam, bir daha başlayayım.
Tamam dur.
B.
Süre yok değil mi?
Var. İlk bitirince bir şey başlayacak.
Bitti. 1, 2, 3, 4, 5,
Ya bir dur. Sayma öyle, sayınca ben karıştırıyorum. Bir dakika Ümran, vallahi öyle sayma, bir dur ya.
6, 7, 8, 9, 10. Bitti. Bırakın bırakın. Bitti bitti.
Yes. Bedran bitti bitti.
<laughs> Onu yazamadım ki ya.
Tamam evet.
İsim söyle.
Söyle.
Berk.
Burak.
Burhan.
Herkese 10 puan.
Tamam.
Ben yanına mı yazıyorum?
Altına bir yere yaz.
He, altına 10 puan yaz.
10.
Şehir.
Bursa.
Balıkesir.
Bursa.
Ben 10 puan, siz 5 puan.
Tamam. Hayvan.
Balık.
Balina.
Balık.
Balina. Siz 5 puan, ben 10 puan.
Boğa yazacaktım var ya, yazmadım ha. Bitki.
Söylemeyin. Pırasa yazmışım, pırasa.
<laughs> 0 puan.
Sıfır ya sıfır. Sen?
Biber.
Biber.
5 10 puan, o 0 yaptığı için.
Tamam. Eşya.
Beyaz eşya.
<laughs>
<laughs> Eşya değil mi beyaz eşya?
Sen?
Büst.
Nereye büst?
Büst ne lan?
Yok
Atatürk
<laughs>
yok.
büst.
Hiçbir şey yok.
Banyo dolabı. Ben 15 puan.
Hayda.
Siz 0. Ülke.
Beyaz eşya ama beyaz eşya eşya değil mi?
Olmaz hayatım, olmaz.
Tamam tamam.
Britanya.
Sen ne yazdın lan?
Brezilya.
Ben yazamadığım için 0.
Allah.
Sizde 10'ar puan.
Gözün kör olmaya. O yazmamış.
Britanya ülke değil değil mi?
Britanya diye bir şey yok.
Aa işte.
Var oğlum, var mı sadece?
Britanya var mı?
Var tabi.
Var tabi.
İyi tamam, puan.
Toplayın şimdi.
10, 20, 30, 40, 55.
20, 30.
Ben de 40 aldım. 3 tur yapalım.
Bir dakika, sen nasıl 40 alıyorsun lan?
Tamam.
Say.
Biber dedi mi bu İmran?
Dedi.
Dedim tabi.
Vay anasını, bu beni geçti mi
Hadi.
Biraz farklı
lan?
Bediran alfabeyi say, ben dur diyeceğim.
yazacaksınız ki.
Dur.
Dur.
H.
<laughs> 1, 2, 3,
Bir sus, hep sen başlıyorsun ya.
4,
Ya bir dursana.
5,
7.
6, aferin.
Hindi. Tamam.
7,
Tamam. 1, 2, 3, 4. O da bak aynısını yazma.
8, 9, 10.
9, 10. Arkadaşlar görüyorsun bu çocuk bir de fen lisesi okuyacağız bunu.
Kes. Hadi.
Hakkı.
Hakan.
Hülya.
10'ar puan.
10.
Hakkari.
Aynı.
Hakkari. Hepimize 5'er puan.
Hindi.
Hamsi.
Horoz.
Hamsi balık la.
Hepimize 10'ar puan.
<laughs> İyi olsun.
<laughs> Allah Allah.
Bitki.
Hardal.
Havuç.
Havuç, hardal ha, var değil mi?
Vay cahil.
Biz ne yapıyoruz?
Sen 10 yazıyorsun, biz 5 yazıyoruz.
Biz 5 yazıyoruz. Eşya.
Hediye.
Hediye eşya be.
Hediye eşya olmaz, sil onu.
Ya bir dakika, nasıl hediye istiyorum?
Halı bari yazaydın.
Ne?
Sil halı halı.
Halı var yazar.
Aklıma gelmiyor ya.
Sen?
Hekim önlüğü.
<laughs> Ben söylüyorum halı yazarsınız diye. Halı yıkama makinesi.
Na öyle bir şey yok. Hepimiz 0 puan.
Var be.
Hekim
Hayır 15 puan.
Ya.
önlüğü de var o zaman.
Ya saçmalama anneciğim.
Tamam, ülke söyle.
Hırvatistan.
Helal olsun. Hollanda.
Hollanda.
Oo 10 puan, siz 5'er puan.
Tamam. Say.
15, 25, 35, 45.
10, 20, 30, 40, 50.
40.
45.
Son el ha beyler.
Son. Hadi bakalım. Ay burayı göremeyeceğim.
Ben mi dur diyeyim? Benim?
Sen say diyeceğim, sen saymayı bilmiyorum, ben sayayım.
Sayıyorum, sayıyorum.
Ya sen kafandan bir tane seçersin. Ve başlıyorum şimdi.
Dur.
L.
L.
Allah seni kahretmesin.
En zor geldi.
L ile ya şey mi var şehir ya? Ne var ki ya?
Leyli ülke var mı ya? Leyli ülke var mı?
Var tabi.
Ne?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 5, 5.
Yazmadın daha be. Leyli ne var? Biraz şey yap. Leyli.
Bitti.
Bitti.
Bırakın kalemleri. İsim oku.
Ne? Lale.
Lüksemburg yazmış Allah.
Leman.
Lütfü.
10'ar puan. Şehir.
Lüleburgaz.
Lüleburgaz 10'ar puan.
Ya Lüleburgaz şehir değil, değil, değil.
Ne yani ne? Ne?
Lüleburgaz şehir değil, ilçe, ilçe.
<laughs>
Vallahi ilçe.
Hayır hayır şehir şehir.
Şehir şehir.
Değil abicim, değil. Lüleburgaz yazacaktım, ilçe diye yazmadım. İlçe.
İyi tamam sıfır herkes o
Sıfır
Tamam hadi
zaman.
herkes.
herkese.
Burası bak.
Hayvan.
Leylek.
Leylek.
Leylek. 5.
15'er puan.
5 mi?
Bitki.
Leylak.
Lavanta.
Ne? Sen?
Leylak.
Lale.
10'ar puan.
Eşya.
Bulamadım.
Sen?
Limon sıkacağı.
Puh! Benden mi gördün?
Hayır.
Limon sıkacağı.
Şerefsiz bakıyor, ikimize de bakıyor.
10'ar puan.
10 10. Ülke.
Şimdi ülke söyle.
Lüksemburg.
Orası Almanya'da yer.
Bilmiyorum ki. <laughs> Lüksemburg Almanya'da değil be.
Silahını sana.
Neyse yani sonuçta ülke değil.
Değil mi?
Değil.
Bakmam lazım.
Tamam
Senin?
Sen ne yazdın?
değil. Ben yazmadım.
Letonya.
Letonya.
Böyle hareketler yapma.
15 puan.
Say.
Lüksemburg belki ülkedir ya.
10, 20, 30, 35. Gözün kör olmaya.
15, 25.
100, 110.
Ana 25 mi?
Kaç? Genel toplam.
Ya Lüksemburg emin misiniz şey mi?
He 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 değil.
Genel toplam alalım.
25, 30, 75, 95, 100.
Şöyle koyalım ortaya. Genel toplam, genel toplam.
130, 140 annem, 130 ben, 100 babam. Şimdi su dolu balonu babamın kafasında patlatacağız.
Az sonra.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
<laughs> Bekleyin, bekleyin.
Hoşça kalınız.
Geliyor, geliyor.
Arkadaşlar annem balonu yaptı.
Tamam nerede patlatacak?
Bir baba sudan korkar mı korkar. Sözde 15 Temmuz'da falan gitti bir yerlere ha. Evet. Photoshop'tu zaten onlar.
Oğlum bombadan korkmuyorum. Sudan demedim ki.
Ne oğlum? Tuyumuna gittiydin zaten oraya da. Hazırsan kapatmıyorsan kafanı kapat bak. Az önce boynumdan aşağı buz atan babama gelsin.
100 Bedir. Bedir.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.